Bunlardan bir tanesi de evet bizimle birlikte olmuş bizim Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, küçüklükten beri tanıdığım, kendimize örnek almış olduğumuz Osman Nuri Gülaçar Bey hocamız aramızdalar. Aday adaylığın kendisine, ailesine, AK Parti camiasına, Türkiye ve İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi bizi yalnız bırakmadığınız için Allah'a emanet ediyorum. Sözü kendisine bırakıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Asım partideyim partide. Heh.
Değerli il başkanım, sevgili değerli basın mensupları, müracaatımın bugün yapılacağını duyup gelen sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Ee, yüreğimle teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere siyasete başlama sürecim şimdiki Cumhurbaşkanımız, partimizin kurucu genel başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzere başlamış oldu. otuz Mart iki bin on dört seçimlerinde milletvekillerimiz, parti teşkilatımız ve bize inanan dava arkadaşlarımızla bir seçim süreci yaşadık. Bu seçim sürecinde halkımızın yoğun ilgisine ve de sevgisine şahit olduk. Bu ilgi ve sevgi seçim sürecinden sonra da iki bin on beş milletvekilliği seçimleri için halkımızda bir beklentiye dönüşmüş, hakikaten bir beklentiyi ortaya çıkarmıştır. İşte biz de bu sebep ve bu inançla aday adayı olma kararımızı vermiş bulunmaktayız. Değerli dostlar, AK Parti göreve geldiğinden bu yana her zaman değişimin ve dönüşümün adresi olmuştur. Ve bunu amaçlamıştır. Bu amaç doğrultusunda devrim niteliğinde görülebilecek icraatları hayata geçirmiştir.
Recep Tayyip Erdoğan ile başlayan ve Ahmet Davutoğlu hocamız ile devam eden bu çalışmaların sonucunda Türkiye Devleti, Cumhuriyeti ve vesayetçi yapılardan kurtulmuş ve devletinin vatandaşı değil, vatandaşının devleti olarak adlandırabileceğimiz bir istikamete evrilmiştir. Bu değişimin kalıcı temellere sahip olabilmesi için gelecek dönemin en önemli vaadi yeni bir anayasa. Eşitlik ve özgürlük temelinde oluşturulacak barış ve kardeşlik projesi olan çözüm sürecinde, sürecinin de nihayete erişmesi için önemlidir. Yeni Türkiye'nin inşası için ve doğduğum, büyüdüğüm ve yaşadığım şehrimin, bölgemin gelişmesine katkıda bulunmak için aday adayıyım. Bizimle birlikte bu göreve talip olan kardeşlerimiz, dava arkadaşlarımız, birbirinden değerli müracaat eden kardeşlerimizle de inşallah bu vesileyle, bu süreçte, aday adaylığı sürecinde de ve sonrasında da inşallah güzel bir kardeşlik ve diyalog yolunu da başlatacağımızı söyleyeyim. Ve buradan bütün aday adayı kardeşlerimizi de tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu süreci birlikte omuz omuza mücadele ederek sonuna kadar götürmemiz gerekmektedir. Aday adaylığı sürecinin dışında, sonucunda adaylığa layık görülecek sekiz aday içerisinde ismim olmasa da sonuna kadar partimde adaylarımızla beraber yol alacağımızı, çalışacağımızı da buradan ifade edeyim, huzurunuzda hatırlatmış olayım. Rabbim bizleri hiçbir zaman bu amaç ve ideallerimizden ayırmasın. Biz AK Parti'nin bu ülke için nasıl bir değere sahip olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu bölge insanına, bu bölge halkına ekmek kadar, su kadar AK Parti'ye de ihtiyaç var. Onun yapıcı siyasetine ihtiyaç var. O yüzden bu bölge AK Parti itibariyle e, kesinlikle olmazsa olmazları ifade ediyor.
Böyle bu güzel dostlarımızla bu anı beraberce paylaşma imkanı verdiğinizden dolayı yüreğimle teşekkür ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Rabbim bizleri utandırmasın.
Osman hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyor. Aday adaylığını kabul ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz.
Amin.
Başkanım biz de buradayız. Ben yanındayım. Aynen. Ben senin yanındayım.
İnşallah. Nasılsın hocam? İnşallah. Bunlar, bunlar arkadaşlar.